Toplam süre beş yıl. Bu beş yıllık süreçte tabii yoğun bir çalışma gerekiyor. Pratik eğitimler daha çok ilk üç dönemi, ilk üç yılı içeriyor. Birinci, ikinci, üçüncü yılda özellikle biraz evvel bahsettiğim gibi el-göz koordinasyonunun artırılması. Bir de şunu takdir edersiniz ki bizim çalıştığımız alan küçük bir alan. Yani on santimetre küplük bir alanda çok hassas işler yapmak zorundasınız. Adeta iğneyle kuyu kazmak zorundasınız. Bu nedenle de el-göz koordinasyonunun, el yeteneklerinin çok artması gerekiyor. Pratik dersler onun için bir, iki, üçüncü sınıflarda yoğunluklu olarak devam ediyor. Birinci sınıfta daha çok üç boyutlu algılama olsun, modelleme türünde küçük heykeltıraşlık tarzında eğitimler var. İkinci sınıfta fantom kafalar diyoruz, mankenler, yani insan ağzını taklit eden, dişleri taklit eden birebir kopya e, simüle eden mankenler üzerinde dolgu eğitimi, diğer eğitimlerin hepsi yapılıyor. Üçüncü sınıfta yine bu eğitim süreci protez açısından devam ediyor ama öğrencinin klinikte tanışması Türkiye'de genelde eğitim süresince üçüncü yılda bir kliniğe indirilir öğrenci, işte tanısın diye. Dördüncü yılda ve beşinci yılda aktif öğrenci hasta bakımına başlar veya staj olarak hocalarına yardım eder ama birinci sınıftan itibaren kliniği tanıması, ısınması olaya. Üçüncü sınıfta da aktif olarak artık yardım edecek düzeye gelmesi, daha sonra da kendi tedavilerini yapması. Tabii hoca kontrolünde bu kesinlikle. Bir öğrenci mezun olana kadar, diplomayı alana kadar bu konuda yetkin değildir. Tek başına tedavi yapması mümkün değildir. Hocanın kontrolünde, danışmanlığında bu tedavileri gerçekleştiriyoruz.